Evet, bir sonraki dersimizdeyiz arkadaşlar. Alıştırma ikiyi icra edeceğiz. Bunda da bakalım alıştırma iki bize neler söylüyor. Bu alıştırmamızda Gelibolu, Ankara ve Karaman tartımlarında ekliyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Birinci alıştırmadaki bir vuruşlu Van, iki vuruşlu İzmir tartımına Gelibolu, Ankara ve Karaman tartımlarında ekliyormuşuz. İlk önce bu üç tartımlarımızın vuruşlarını hatırlayalım demiş. Ben ilk önce bir Van ve İzmir'in de vuruşlarını hatırlatmak istiyorum. Van neydi? Tek vuruş ve yukarı boşta çektim. Tek vuruş ve yukarı boşta çektim. İzmir neydi? İzmir. İzmir. İki vuruşlu olandı. Şimdi Ankara nasıl olacak arkadaşlar? Üç vuruşmuş. İki aşağı bir yukarı. Ankara. Sondaki karanın arkadaşlar seri olması lazım. Hızlı olması lazım. Diğer ismine de Kayseri yazmışız mesela. Oradaki seri gibi. Kayseri. Sonundaki seri gibi arkadaşlar. Ankara vuruşumuz. Ankara. Karaman nasılmış? Karaman. Karaman. Gelibolu dörtlü vuruşumuz. Gelibolu. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Gelibolu. Baştan bir daha tekrar ediyorum. Van buydu. Van, İzmir, İzmir. Ankara, Ankara. Karaman, Karaman. Gelibolu, Gelibolu. Karaman'da şöyle bir özellik var. Karaman aşağıda bittikten sonra elinizi lütfen tekrar yukarıya getiriniz. Bakın bütün vuruşların hepsi arkadaşlar yukarıdan aşağıya başlamaktadır. Hep yukarıdan geliyorum, fark ettiyseniz hep yukarıdan alıyorum. Devam ediyorum. Çalışmamız dört dörtlük ve dört ölçülük bir çalışmadır. Çalışmanın en sonunda bulunan röpriz dört ölçüyü icra ettikten sonra en başa döneceğimizi söylemektedir. Hadi başlayalım. Yine parmak pozisyonu olarak beş iki sıfırı koymuşuz arkadaşlar. beş iki sıfırı bir daha tekrar edelim bu alıştırmalarda. Birinci, ikinci, üçüncü aralık Si notasıdır. Öğreteceğim bunları. Üst telde beşinci parmağım, bir, iki, üçüncü perdenin olduğu boşluğa beşinci parmağım, orta tele ikinci parmağım, alt telde sıfır, beş iki sıfır pozisyonundayım. Burayı hiç bozmuyorum. Sadece buradan tartımları takip edeceğim. Şimdi dört dörtlük bir çalışmaymış. beş yüz yirmide devam edecekmişiz. Ne demiş? İlk ölçümüzü bir çözümleyelim. Van, İzmir, Gelibolu, Van.
Bakın Gelibolu'yu mümkün olduğunca seri icra etmeye çalıştım. Bazı öğrencilerim şöyle yapıyordu. Çok iyi hatırlıyorum onu. Van, İzmir, Gelibolu, Van diye yapıyordu. Bu yanlış arkadaşlar. Yani İzmir buysa, İzmir buysa Gelibolu da bu olmak zorundadır. Bir kere daha yapıyorum toparlamak adına. Van, İzmir, Gelibolu, Van. Van, İzmir, Gelibolu, Van. Devam ediyorum. Gelibolu, İzmir, Gelibolu, Van. Değil mi arkadaşlar? Gelibolu'nun arasına bir İzmir gelmiş. Diğer Gelibolu'dan sonra da Van gelmiş. Onu zaten biliyoruz. Bir kere daha çalalım. Gelibolu, İzmir, Gelibolu, Van. Birinci porteyi komple yapıyorum arkadaşlar. Van, İzmir, Gelibolu, Van. Gelibolu, İzmir, Gelibolu, Van. İkinci portedeyim arkadaşlar. İkinci portenin ilk tartımı Ankara. Ankara, Ankara, Gelibolu, Van. Bir kere daha icra ediyorum. Ankara, Ankara, Gelibolu, Van. Son ölçüdeyim. Karaman, Karaman, Gelibolu, Van. Baktığınız zaman zaten portede arkadaşlar şöyle bir şey var. Ankara, Ankara, Gelibolu, Van. Karaman, Karaman, Gelibolu, Van var. İkinci portede. Birleştiriyorum orayı. Ankara, Ankara, Gelibolu, Van. Karaman, Karaman, Gelibolu, Van. Baştan sona tekrardan bir icra edelim. Van, İzmir, Gelibolu, Van. Gelibolu, İzmir, Gelibolu, Van. Ankara, Ankara, Gelibolu, Van. Karaman, Karaman, Gelibolu, Van. Röprüz. Van, İzmir, Gelibolu, Van. Gelibolu, İzmir, Gelibolu, Van. Ankara, Ankara, Gelibolu, Van. Karaman, Karaman, Gelibolu, Van. Bu alıştırmadan sonra arkadaşlar dediğim gibi okuyun, devamlı söyleyin. En son haliyle de e, tartımların isimlerini söylemeden çalma seviyesine gelene kadar çalışın arkadaşlar. Şimdi isimlerini söylemeden icra ediyorum.
Evet, ikinci alıştırmamız da böyleydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.